Suyu dökersem ne olacak?
Dökeceksin zaten.
Gamze Karta geldi, suyu dökmeyen tek fenomen, tek kişi dedirtmek istiyorum. Dökmeyeceğim.
Oo, çok iddialı ha. Emin misin?
Her yer için çok korkuyorum. Anne! Gitmeyelim ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Daha, daha şimdiden anne değil.
Geri ineyim lütfen. Senle konuş.
Allah'ım çok heyecanlandım.
Hiç korkunç değildi arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yanımda sizlerin de çok istediği bir isim Gamze Karta var.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi çok güzel bir içerik çekerken dedim ki gel kız bir tane de bir şeyler biz çekelim.
Bana bir challenge yaptıracakmış arkadaşlar.
Evet, bu aralar popüler olan bir challenge'ımız Adalet Kulesi'nde suyla biniyoruz. Bardak suda en çok suyla aşağı inen kazanıyor. Bu sefer benle yarışacaksın.
Ne kazanıyorum? Ödülüm ne?
Sürpriz ödül. Biliyorsunuz ki bizim hep bir sürpriz ödülümüz var.
O zaman başlasın.
Hadi geçelim. Korkuyor musun dedi. Hayır dedim.
Bağlamanları falan alacağım.
Sen ona mı bineceksin?
Yanıma elini tutup mıncıracağım birisi lazım.
Ben buraya mı bineyim o zaman?
Bak çizerim gerçekten.
Bak.
Buraya bir.
Siz ya canı sağ olsun. Eminsin.
Her yer için çok korkuyorum.
Tamam. Enes en son şunları.
Arkadaşlar çok korkuyorum gerçekten.
Evet. Hayır.
Hayır. Yere çıkamayacağım. Bu kadar mıyım ya? Suyu dökersem ne olacak?
Yok daha iyi. Dökeceksin zaten.
Kesin mi?
Evet.
Dökme üstüne dökmeyen var mı?
Vallahi bayağı şu kadar tutan var ya.
Ne kadar az dökersem o kadar iyi ödül kazanmam gerekiyor çünkü. Ve Gamze Karta geldi, suyu dökmeyen tek fenomen, tek kişi dedirtmek istiyorum. Dökmeyeceğim.
Oo, çok iddialı ha.
İddialıyım.
Bayağı iddialısın. Aha aynen şuradan çekeyim kanka.
Hadi daha çok yere gelirse.
Uçağa bir şey olur mu?
Yok canım, yağmurdan ne olacak ki uçağa? Hiçbir şey olmaz.
Hadi böyle ayaklarımız kırılacak kadar yere gelirse.
Motor arızalanırsa?
Yedek motor var.
Ne?
Yedek motoru bozulursa?
Hiçbir şey olmaz, sen söyleme ama öyle şeyler.
Hadi yere birden çakılırsa.
Yakıtı biterse?
Yakıtı biterse bu kanatlarıyla uçak süzülür iner.
Yok yok imkan.
Durmazsa.
Kanatları koparsa?
Sen ne, ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya? Allah Allah.
İmkansız.
Bak senle konuşmam.
Tamam söz.
Küserim.
Söz. Sen ilk önce suyu dökmemeye başla.
Küserim.
Hala döküyorsun şunu. <laughs> Bir yudum alsana.
Eğer bak senden az dökersem ödül var dedin.
Tamam. Bir, bir yudum al ama bence. Tamam. Hadi ben de sağ elimle tutacağım.
Anne! Gitmeyelim ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Daha, daha şimdiden anne değil.
Geri ineyim lütfen. Arkadaşlar elveda, kanalıma abone olun ne olur. Çok hızlı yükseliyor, çok hızlı yükseliyor, çok hızlı yükseliyor.
Neyse sen olmazsan birileri bakar kanalına ya.
Çok hızlı yükseliyor. Ya!
<laughs>
Kafayı yiyeceğim. Ya kaç dakika sürüyor?
Çok ya yahu bir dakika falan ya, çok dert değil.
Düşeceğiz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Sadece sıkı tutmaya çalış bunu ha. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Bağırmak serbest.
Bakmayacağım. Bakmayacağım.
Bak bak ama bakmazsan olmaz.
Manzaraya bakmayacağım. Çok güzel görünüyor.
Aa, bir şey diyeceğim. Viking'in güzelliğine bir bakar mısın ya?
Oha! Ben Viking'e binmek istiyorum buradan. Ay!
Allah. Ben şimdiden döktüm ya.
Düşeceğiz. Hazır mısın?
Hazır mısınız?
Artık indirsinler ne olur.
İneriz birazdan ya.
Geri yavaş insek.
Birazdan ineriz. Ay ben de çok heyecanlandım.
Senle
Allah'ım çok heyecanlandım.
Dökmedim suyu! Suyu dökmedim! Suyu dökmedim!
Oha!
Suyu dökmedim!
Oha çek!
Suyu dökmedim!
Allah aşkına.
Suyu dökmedim!
Oha!
Suyu en az döken ben olacağım demiştim. Dökmedim.
Oha!
Arkadaşlar!
Nasıl yaptı lan bunu?
Şaka gibi. Bu arada hiç korkunç değil. Ben bir daha binerim.
Bir daha biner misin?
Evet.
Hadi al direkt gönder.
Hayır hayır vazgeçtim vazgeçtim.
<laughs>
İnelim arkadaşlar ne olur yeter. Hiç korkunç değildi.
Değil mi? Dediğim kadar var.
Evet. Hiç korkunç değildi arkadaşlar.
Ya ama bir şey diyeceğim. Tebrik etme.
Gidelim mi buradan? Buradan gidelim, buradan gidelim ne olur.
Tamam hadi gidelim, dışarıda bitiriyoruz hadi. <laughs>
Buraya gelip buna binip bu kadar az su döken kim varsa gerçekten bildiğin kapışırım. Hiç dökmedim. Milim bak ya. Gerçekten yarısında başlarken içmiştim. Gerçekten hiç dökmedim. Ve hiç korkunç değil. Ben aşırı korkan birisiyim ama bundan korkmadım.
Vialand'den bilet kazanmak ister misin? Bir oyununa bakar. Oyunu hemen indir. Karakterini seç, maceraya katıl. Tema Park'tan bilet kazan. Hemen indir, oynamaya başla.
Arkadaşlar.
Bu nedir ya?
Var mı?
Bir şey diyeceğim, yok.
Dökmeyen.
Vallahi yok.
Ben size demiştim.
Diğer videolardan gelsin şuraya hemen tık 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 dolandır.
Ya böyle bir şey yok ya.
Bakacağız.
Yemin ederim benim daha çok.
Hayır ya, hayır.
Bakın.
Yok abi cidden.
Gamze Karta farkını göstereceğim demiştim arkadaşlar. Diğer fenomenlere meydan okuyorum. Beni geçebilen olmayacak bence.
Vallahi çok zor abi. Bir, bir yudum alsam bile bu kadar alamazsın ya. <laughs> Öyle düşün ya.
Bir yudum aldım zaten bu arada.
Ya tamam hani şey diyorum hani.
Hiç dökmemişim, hiç.
Vallahi helal olsun. O yüzden hediyeyi kazandı Enes'ciğim.
Gerçekten var mıydı hediye?
Evet. Evet.
Teşekkür ederim. Ben bunu Öykü'ye götüreceğim.
Buyurun efendim. Suyu iç bari bak.
Arkadaşlar su içmeyi unutmayın. Her şey zaman gösterir arkadaşlar. Su içmeyi unutmayın. Arkadaşlar su içmeyi unutmayın.
Ben de diyorum ki ıslak ıslak sokaklarda gezmeyin, hasta olacaksınız.
<laughs>
İçeyim bence de. Tertemiz suya çıktı indi bildiğiniz.
İndi.
Bir de manzara gördü.
Yukarıya bir geçti. <laughs> elli metre yukarıya bir gördü geldi ya. Allah. Canın sağ olsun.
Orada dökmedim, burada döktüm.
İçinde çok güzel bir peluşumuz var sizin için.
Teşekkür ederim. Ya çok güzel.
Şöyle.
Öykü, bunu senin için aldım.
Öykü'ye buradan sevgilerimizi de iletiyoruz.
Teşekkür ederim.
Onunla da burada sizi bekleriz tabii ki her zaman.
Geleceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir challenge oldu. Ağzım açık kaldı. Vallahi ağzım açık kaldı. Helal olsun. Challenge deyince de Gamze Karta be. Vallahi billahi.
Beni unutamayacaksınız arkadaşlar.
O zaman ne yapıyoruz? Beğenmeyi, abone olmayı, hatta kimler gelmesini istiyorsanız, Gamze'ye kimler meydan okusun istiyorsanız yorumlara yazıyorsunuz.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Seviyoruz.